Evet, bazen e, sosyal medya diyoruz ya, bu yani internette, işte YouTube'da vesaire bazen böyle gazetecileri görüyorum, gazetecileri görüyorum. E, sanki böyle İslam'ın hamisiymiş gibi, İslam'ın savunucusuymuş gibi Müslümanların her yaptığını böyle didik didik araştırıyor. Tamam, yani şaklabanlar da var. İslam'ı kötüleme amaçlı değil ama yaptıkları işin farkında olmayaraktan lüzumsuz şeyler konuşuyor, argo şeyler konuşuyor. Tamam, onlar var. Ama umumi olarak yapılan her şeyde efendim dikkat edin ha, konuşmanıza dikkat edin. Niye dikkat ederek etsin insanlar hoca hocalar konuşmasına? Kafir pusudaymış. Kafirler pusudaymış. E tamam, sen de kafirlerin yaptığına pusuya yat. Öyle ya. Bir hiç o mesela din düşmanları, hainler diyorlar mı ki aman çıplak gezmeyin ha, niye Müslümanlar pusuda bak sizi uyarırlar diyorlar mı? O kadar banka hortumluyorlar, hırsızlık yapıyorlar, vurgun yapıyorlar, soygun yapıyorlar, uyuşturucular, alkoller gırıla gidiyor. Ve hatta o vatana ihanet gırıla gidiyor. Terbiyesizlik gırıla gidiyor. Onlar hiç diyor mu ki aman ha dikkat edin Müslümanlar pusuda yatıyor diyor mu? Onlara siz pusuya yattınız mı? Hiç onları deşifre ettiniz mi? Hiç onların hainliklerini ortalığa serdiniz mi? Yok. Aman hocalar dikkatli konuşun. Niye? Niye? Niye konuşmayalım yani? Neden konuşmayalım? Yani sarık niye batıyor? Sana niye batıyor yani? Hadi gavura batsın. Hiç önemli değil yani. Kimseye yaranacak değiliz. Kimseye de kendimizi beğendirecek, beğendirecek değil. Allah ve Resulü beğensin, gerisi hikaye. Allah, Resul, Allah ve Resulü beğenirse bizi inşallah Allah ve Resulü sevdiklerine bizi sevdirir zaten. Derdimiz sen sev, öbür sev değil zaten. Sen boşuna İslam'ın hamiliğine soyunma. İslam'ın savunucusu da değilsin. Aman yaptığın işte İslam zarar görür. iki milyar Müslüman üstüne de beş milyar, beş milyar gavuru koy. Tamamı İslam'a zarar vermek için uğraşsalar İslam'da bir toz bile kaldıramazlar. Toz bile kaldıramazlar. İslam sizin dediğiniz gibi zarar görecek bir kurum mu? Bir müessese mi? Allah'ın dini ya, Allah'ın dini ya. Ha, Müslümanlar zarar görür. Görür. Elbette istiyoruz ki temkinli olalım, temkinli konuşalım. O da şudur ha, kimse de korktuğumuz için değil. Daha işte İslam'a yeni ısınacak insanlar var. İslam'ı tam duyuramadık. İşte efendim yanlış anlaşılmasın. Veyahut da şöyle bir şey var. Daha önemli meseleler varken insanları abdesti anlatın, namazı anlatın, şeriatı anlatın, helalı anlatın, haramı anlatın, alkolü anlatın, zinayı anlatın, faizi anlatın. Bu tamam, bunlar anlatılsın ama kalkıp da abuk subuk şeylere girmenin de bir lüzum yok. Bunlara girenler de var mı? Var. Amenna. Ama siz istiyorsunuz ki hiç İslam konuşulmasın. Sarıklı gezmeyelim, sakallı gezmeyelim, cübbeli gezmeyelim. Çarşaflı kadınlar çarşafla sokağa çıkmasın diyorlar. Niye? Kafirler pusuda yatıyor ha. Aman başörtüsüyle ok- okula girmesin öğretmenler. Niye? Kafirler pusuda yatıyor ha. Bilmem işte hemşireler, hemşireler git kapalı olmaz. Niye? Kafir pusuda yatıyor. E biraz da siz pusuda yatın.
E biraz da sus, siz pusuda yatın yani. E bizim evvelce oldu bu iş yani. Evvelce oldu. Yeni değil de bizim Kahramanmaraş'ta işte bir Kur'an kursu faaliyetteyken oraya şikayet ediliyor. Yani bu şu anda mevcut hükümetin döneminden önce. Oraya şikayet ediliyor. Polisler de oraya baskına gidiyor. Tabi oradaki hoca efendi bu işte biraz e, üzülüyor. Üzülüyor. Üzülünce de o polise diyor ki ya diyor arkadaş burası biz Kur'an okuyoruz. Burada başka bir faaliyetimiz yok. Hayır siz niye durup durup buraya basıyorsunuz? Ya bu kadar işte mason locaları var, dinsizlik üzerine faaliyet gösteren dernekler var, kurumlar var, kuruluşlar var. Oraya gidin sene diyor ya, hainler var, oraya gidin sene de bize geliyoruz burada şey yapıyoruz. Diyor ki hocam oraya da gidiyoruz ama bizden önce oraya uyarıyorlar, daha biz gidiyoruz orada, orada kimseyi göremiyoruz. Onların orada adamı var. E oğlum diyor, buraların adamı, siz de buranın adamı olunsanız da diyor. Ha siz de buraların adamı olun, Müslüman değil misiniz? Hadi oraların adamı var da siz de Müslümanların adamı olun. Siz de İslam'da rahatsız olmayın. Siz de İslam'ın anlatılmasına rahatsız olmayın. Hocaları iyi dinleyin. Ne demek istediklerini iyi dinleyin. Hizmet etmek isteyenlerin önünü engellemeye çalışıyorsunuz. Aman hocalar şunu demeyin, aman hocalar bunu demeyin. Ne diyecek hoca? Maç mı anlatacak, film mi anlatacak sana? Siyaset mi konuşacak sana? Yo, dinden bahsedeceğiz. Ayet önü, önüne ayet, Kur'an'ı açar, önüne hangi ayet çıkmışsa onu anlatır. Bunu anlatmakta ne beis var? Onu anlatmakta Allah bir beis görmemiş de hoca niye görsün? Peygamber bir beis görmemiş de hoca niye görsün? Hoca kim ki Allah'ın ayetini anlatmayacak sana? Hoca kim ki Resulullah'ın ayetini gizleyecek? Özür diliyorum, Resulullah'ın hadis-i şerifini gizleyecek. Öyle bir hakkı kimsenin yoktur. Ama hele sizin gibi böyle e, kaypak Müslümanların, gevşek Müslümanların, akılsız Müslümanların aman böyle demeyin, aman şunu yapmayın, aman bunu yapmayın. Bak işte namussuzlar pusuda yatıyor. Zaten işte açığımızı arıyorlar. İslam çok zarar görür. İslam zarar görmez be kardeşim ya. Görmez Allah'ın izniyle ya. Zaten niye bu, bu korkudan başımıza bunlar geliyor? Niye korkuyorsunuz? Kimde korkuyorsunuz ya? Memleket bizim kardeşim. Memleket bizim. Niye korkalım? Kimden korkalım yani? üç beş kefereden mi korkalım yani? üç beş kefereden mi korkalım yani? Yok öyle bir şey. Yani Allah rızası için şu tamam, her önünüze gelen dinlemeyin. Çünkü Selefisi var, Vehhabisi var, Şiisi var, şuyu var, bu var. Tanıdığınız hocaları dinleyin. Tanıdığınız hocaları da güvendiğiniz ehl-i sünnet hocaları, alim ulemayı dinlerken de onun da vay be keşke şunu konuşmasaydı. Niye onu konuşmasın abi? Onu konuşma, bunu konuşma. Bu millet ne öğrenecek yani? Dinde olan her şey konuşulur. Dinde olmayan bir şey uydurulmaz. O da caiz değildir. Caiz tamam. Sıkıntılı şeyler var, sıkıntılı yerler var, metaneli şeyler var. Alim ulema buyurmuş ki hatta İmam Şafii Hazretleri'ne birisi gelmiş.
Sıffin vakası, Sıffin vakasını sormuş. Demiş ki efendim, demiş ki Allah kılıçlarımızı korudu, biz de dillerimizi koruyalım. O mevzulara girmeyelim demiş ve Sıffin vakasını İslam'ın, Müslümanların konuşulması uygun görülmemiş. Niye? Çünkü birine anlattığınız zaman yanlış anlaşılabiliyor. Halbuki yanlış bir şey yoktur ama adam ilk şeyde anlayamayabiliyor. Bunun gibi böyle e, bazı meseleler var. Konuşma. İşte bir ara bir şey doladır ağızlarına. Ayşe annemizin yaşı. Ayşe annemizin yaşı utanılacak bir yaş değil. on yedi on sekiz yaşında gelin olmuş bir kız. Niye bu utanılacak bir şey mi yani? Efendim altı yaşında mı dokuz yaşındaymış da ya senin beynin çalışmıyor mu? elli üç yaşında peygamber olmuş bir zat, mübarek bir zat altı yaşında kız alır mı? He? O gün yani sizden daha gavurlardı o gün ki Mekke müşrikleri. O gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten yaşı uymayan bir kızla evlenmiş olsaydı o gün Mekke müşrikleri tefe koymaz mıydı? He? Ya tamam siz de akıllı müşriksiniz de, siz de akıllı düşmansınız da o günkü müşrikleri akılsız mı zannediyorsunuz? Efendimiz Aleyhisselam yaşı uymayan bir kızla evlenmiş olsaydı o gün Mekke müşrikleri, Medine'deki kafirler, Yahudiler, Hristiyanlar durur muydu zannediyorsunuz yani? Anlamadığınız şeylere girmeyin. Sen bir şey değil gazetecisin. Kimsin? İşine bak kardeşim. İşin gücün yalan dolan yazmak. İşin gücün yalan dolan üzerinden menfaatlanmak. Dünyacısın belli. Tipine baktığımız zaman yani sana Müslüman da demez insan yani. Birçoğunuzun tipinde Müslüman tipi de yok yani. Müslüman İslam'ı eleştiriyoruz ama Müslümanlar zarar görmesin. Allah alem namaz bile kılmıyorsunuz yani. Çünkü tipinizde onu görüyoruz yani. Müslümanın, İslam'ın ve Müslümanın savunuculuğu yapmaya kalkmayın. Münafıklık yapmayın. Karışmayın. Zarar göreceksek biz zarar görürüz. O yüzden aman böyle şeylere, böyle insanlar, şu zaten her önünüze gelen gazeteci de dinlemeyin ya. Her önünüze gelen televizyon kanalını da dinlemeyin ya. Her önünüze gelen böyle açıp telefonu da aa şu ne diyor onu da merak etmeyin ya. Başımıza ne geliyorsa bunlardan geliyor zaten. Onun için kardeşim tanıdığınız, güvendiğiniz ehl-i sünnet hocaları, alimler dinleyin. Tanıdığınız, güvendiğiniz hoca, gazetecileri dinleyin. Her önünüze gelen televizyon kanalını da açmayın. Zaten bu televizyonlar falan da hep bugün fitne saçıyor yani. İyi dediklerimizde fitneci yani. Fitneci. Efendi Hazretleri öyle buyururdu. Kanal yedi hakkında Kanal yedi dini yedi buyururdu. Bugün İslam'a en çok zarar veren Kanal, Kanal yedidir yani. Kanal yedidir yani. Onun için Allah için doğru olalım, dürüst olalım. Ee, Allah bizi doğrudan ayırmasın. Allah bizi Kur'an'da, Sünnet-i Resulullah'ta ayırmasın. Allah'ın dostlarında ayırmasın. Düşmanlarından da uzak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.